What?
What?
Çok ayıp. Çok ayıp.
What?
I don't like niggas. Wait, I'm a fucking nigger. No, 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 I'm gonna kill myself. Fuck me.
Oha.
Okay, let's go. We just trying.
Ne seçelim?
I put ready. Come on, come on.
Vallahi hiçbir şey koyamıyorum. Her şeyim mahvoldu, yok oldu.
I say we
Oğlum dur ben alayım.
Benim de gitti lan.
Ne lazım şimdi?
guys.
Wait.
Talk. Şey.
Say negri di merda.
Niko, Niko.
Yeah.
Ekipman.
Ekipman mı abi?
What?
Ekipman ha, ekipman.
Ya abi.
Equipment.
<laughs>
Ya
Add please.
What language is it?
ekipman dedi ya.
Edit ekipman.
Ya ekipman dedi.
<laughs> Oğlum öyle çıktı lan ağzından. <laughs> Çok güzel.
What are you talking about?
Take the EMF, EMF.
<laughs> Equipment list.
Cam.
Evet.
Lighting.
Tuz ekledim. El feneri ekliyorum.
El feneri yok.
Salt.
Güçlü el feneri yok mu?
Take the salt.
Termometrem vardı bir tane, onu ektim ben.
Tuz aldım aldım.
Powerful lighting.
Oğlum çok komik ya.
I'm a waifu.
Şey var mı? EMF var mı?
EMF. EM, EM.
EMF var ya.
1. Evet.
Bu çocuk anlamıyor ya.
Şimdi alıyorum bak. Şöyle mum
EMF ekliyorum.
Evet.
alıyorum bir tane. Çakmak alıyorum bir tane. Haç alıyorum bir tane.
Fotoğraf mı? Bende para varmış ya fotoğraf.
Haç aldım.
Video kamerası alıyorum.
Haç aldım. Haç aldım.
What is EMC?
Ben de alıyorum. Tuz alıyorum. Al sana tripod.
Tuz da var.
Yani tripoda gerek yok. Bir şeylerin üzerine de koyabilirsin.
Oğlum bomba ya.
Tütsü aldım.
Tripoda gerek yok olur mu ya? Tripodla daha zınk diye taşıyorsun.
Ruh telsizi aldım.
Yapma lütfen. Tamam, ben de ekledim.
Termometre aldım iki tane.
Ben de ekledim. Bir sürü şey ekledim. Hatırlamıyorum ne eklediğimi.
Tamam herhalde ya. Başlatalım.
Niko.
Yeah.
Map'i değiştir abi.
Map Farmhouse oğlum.
Bekle.
Ya aynı standart olmasın. Değiştirelim bence.
Ne yapayım? Tanglewood, Streetwood mu yapayım? Okul çok büyük.
Büyük olsun, 4 kişiyiz amına.
Yok yok olmasın, haritayı bilmiyoruz. Bilen biriyle girelim.
Kim biliyor ki oğlum? Adam bulacağız ama.
Şey biliyor. Murat biliyor ya, Murat abi.
Murat girdi mi var amına koyayım? 3 ayda bir giriyor amına.
<laughs> O tuttu. Vallahi girelim.
Gelecek de oğlum, bugün halı saha maçı varmış.
Ben ölmem oradan. Ölürsem bu aldıklarım hepsi boşa gider. Yok oluruz yani.
Hı.
Tamam, giriyoruz.
Oğlum ben aldım bir yarısından
Giremiyorum.
Verin, hazır verin.
fazla.
Ben de aldım bayağı.
Nico ready please.
Ekledim de hatta. Aldıklarını ekledin mi sen tatlı çocuk?
I did it.
Evet.
Ekledi ekledi.
Ben 250 dolar para harcadım.
Ben ölmem zaten. Ben sana söyleyeyim. Ben ölmem ya.
Hadi hazır verin.
Devam.
Sen zaten ölmezsin. Kapıda bekliyorsun ama.
Emre hazır ver hadi.
<laughs>
Evet. Verdim.
Kardeşim bile bile ölmek enayiliktir. Enayi. <laughs>
<laughs> Adam zaten anasını satayım şey oldu.
Sizi öldürmesini izledim iki kere amına koyayım. <laughs> Ok diye gidiyorsunuz amına koyayım.
<laughs> O kırıldı.
<laughs>
Bir anda bir şeyler ayrıldı, böyle bir şeyler oldu.
Hele o ilk saldırışında Emre'ye direkt aldı çat diye.
Aynen, nasıl oldu o iş? Demon, ama Demon'lar çok agresif oluyor ya. Şeytan kıkartma diyor.
Neymiş? Hayaletin fotoğrafını çek. Bir hayaletin tuzun üstünde.
Aş ne oluyor oğlum?
Ekibinizin aktivitesi. Tamam. İsmi Mark Clark. Herkese cevap veriyormuş, tamam mı?
<laughs> Ay terbiyesiz.
Sürekli söyle bunu cevap veriyor. Herkese Mark Clark.
Kim yapıyor? Ne yapıyor?
Tripod kullanmayın.
Şimdi ben ne alayım?
Fotoğraf çekin. Bülent abi al fotoğrafı.
Ben fotoğrafçıyım oğlum. Fotoğraf ben çekerim.
Tamam. Furkan tuz al. Kapıların soğuk odanın kapısını aç.
Bana fener bırakmamışsınız anası.
Tamam.
Tuzu alayım da hani şeyde mi?
Güçlü fener alaydın iyiydi.
Eleman da şey yaptı.
Bak şurada kafa üstü kamera var. Ben
Bulduktan sonra mı gidip alsam şeyi?
tuzu mu? Ya termometre, ruh telsizi aldın mı?
Termometre alabilirim veya ruh telsizini alabilirim. Hangisi?
Bir elçi tuzun üstüne fotoğraf çekeceğiz. Tamam, bunlar kolay ya.
EMF var mı hiçbirinizde?
MF yok.
Bende de yok.
You have EMF? İsmi neydi lan bunun?
Nico. Nico.
Yeah. Yeah.
Lan okulu mu açtınız?
Yok, EMF yok diyor.
Okulu açtık ya işte.
I don't know Polish.
Ben EMF alayım. Veya EMF aldım mı?
Evet, telsiz.
Tamam. Termometre alıyorum. Defteri alıyorum. Alayım defteri.
Termometre kal. Oğlum EMF sende varsa termometreyi bana ver.
Come here, come here. Come here burada.
B ile konuş da telsizle konuşma.
Yo, I check your COVID.
Take.
You have COVID?
Take, take.
<laughs>
No, you don't have.
No, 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 no. No, no, no.
Benim şeyi söylüyor ilk şey
Take the radio.
No, no COVID, no COVID.
ilk oynadım.
Take the radio, take the radio. Bro.
Ya çok komik, çok komik. <laughs>
Bro, take the radio.
I just have it.
Okay, okay. Okay, okay, tamam.
Oğlum bana da verin bir tane şey.
Yeah.
Aç alayım bari. Aç atarım üstüne.
Come here guys, come here. What's your name soul?
Aç alma abi, aç niye alıyorsun?
What name soul?
Tuz al, tuz alıyorsan. Şey alıyorsan.
Tuz yok. Tuz var mıydı?
Var var. Tuz üstünde yürüteceğiz.
Aynen atıyorum ya.
Tamam. Tuz üstünde yürüteceksek tam benlik iş.
Relax. Orta maçtın şey maçtın. Amatör maç.
Hatırlamıyorum.
Mark Clark, Mark Clark.
Herkes konuşuyor mu?
Herkes de konuşuyordu galiba ya. Beni bekleyin lan. Oğlum benim fener çalışmıyor anasını satayım.
Oh yeah.
Hey bro.
14 derece direkt basket sahanın ortası.
Yeah, come here, come here.
Nereye gittiniz lan?
O şeydeyiz. Buradayız bak, arkandayız, arkandayız.
Gördüm gördüm.
Sei qui?
Benim fener çalışmıyor ya. Ha.
Sei qui? Sei qui?
Oğlum bak bu herif bizi troller, ben size diyeyim.
Sei qui?
Bu oda 14 derece falan. 15 derece.
Sei qui? Sei qui?
Bence bunun yanındaki odada. Neredesiniz?
Neredesin sen?
Duyuyor musun?
Gel aynı yere. Bak şu odada.
Benim fener bok gibi ya.
Şu odada kesin ya. Benim arkamdaki odada.
Sei qui?
Yok.
Saldırıyor mu saldırmıyor mu anlayamıyorum.
Sei qui?
Bak gel gel, 16 dereceye düştü gel.
Geldim, arkandayım.
Şu odada kesin.
Bunda mı?
He, 13 derece.
O benimki 14 derece.
Yo, yükseldi.
Diyorum ya gene orada da
13 derece bura.
Tamam.
Şu orta 13 derece.
Ulan bir sürü şey vardı, öldük anasını.
Ha. 14 derece bak bura.
Niye bir gerginlik oldu bende?
13 derece en düşük bu odada.
Allah Allah. Şu karşıya bakalım gel.
Oo, bu oda nasıl büyük abi?
Kocaman lan.
Yemekhane bura.
Bura, aynen.
He.
Bak burada.
Tamam. Sen mi kapattın?
Hayır ben kapatmadım, burada.
Amına kodumun yavaşız.
So, hey.
Gel Emre gel. Ya.
Yanımıza gelin lan.
Come here, come here, come here. Come here.
Where is the electric? Where is the electric?
Where?
İlk sağa döndüğümüz taraf var ya, oradayız.
Gerçi Emre beni şeyden duyuyor değil mi?
Aynen. Yalnız şarteli attırmış bu, ben sana diyeyim.
Aynen onu da gör.
Çok ışık yaktık amına koyayım.
Beni duymuyor musunuz?
Oğlum oyundan konuşuyorsun, duymuyoruz amına koyayım.
Tamam şu an duyuyorsunuz işte.
Yakındayız çünkü, o yüzden gel, bulduk biz. Ana girişe gel. Ana girişin oraya gel.
<laughs> Adam okulda kayboldu ya.
Burası 10 derece. Burası 10 derece. 10 derece burası.
Oğlum gel gel, bulduk bulduk.
Biz odaya girince şarteli attırdı kanka, o yüzden diyoruz. 12 derece.
Ya biz de bir odaya girdik ama o sırada.
He, ondan olmuş olabilir.
Yani odaya girince şartel attırma diye bir şey yok.
Ne var?
Ne?
Siz yukarıda mısınız?
Ne var odaya?
Odaya girince bir şey yapmak gibi bir şey yok ki abi.
Oğlum şartel nerede ki burada?
Hemen siz odaya mı? Yukarıda mısınız?
Yok, karşıladılar karşıladılar, gördüm.
Yok biz daha uzaktayız tam.
Gel.
Ben de gördüm de. <clears throat> Buralar 13 derece.
Yes, yes, yes. It's here, it's here. 6 centigrade.
Bak sentre etmedi.
6 derece burası.
Merhaba. Hello.
Yes, it's here.
Oğlum.
7, 7.
Bak.
7 second.
Lan burayı hatırlıyorum bir yerden ben.
Aha 5 derece, 5 derece.
No, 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 no.
5 derece.
5.
Oğlum şartel attı. Şarteli nereden yapacağız?
Sei?
Bilmiyorum.
Ci sei? Sei qui?
7.
Defteri yere koyuyorum.
Sei qui?
Tuz dökün. 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Telefon çaldı, telefon çaldı, telefon çaldı.
3, 3.
Amına kodumun kahvesi telefon çaldırıyor ya.
Sei qui?
What fuck?
Sei qui?
Oğlum dördümüz... Konuştu mu?
Guys, guys, he talked to me. He said hello.
Ya aynen konuştu, konuştu.
Sei qui? Sei qui?
Oo.
Sei qui? Sei qui?
Bak spamlıyor bu, saldıracak.
Sei qui?
Don't spam, don't spam.
No, there's not. Sei qui? Sei qui?
Dekoya ne amına koyayım?
Adı herhalde.
Quanti anni hai?
Yes,
Konuşuyor lan.
Adult.
yes, it's here. He's talking.
Konuş. Tamam, ruh telsizi var.
Sei cattivo? He hates us.
Oh.
Sei qui?
Beyler.
Geliyor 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 geliyor. Hohladı piç.
Qua?
Ohladı şurada.
Dove sei?
Birisi derece baksın, derece. Derece bakan var mı?
Dove sei?
Fotoğraf çekeceğim.
5 derece 5 derece bakıyorum.
Burası mı?
Aynen şu tarafta ya.
Oh, guys, guys, guys.
Ananı sikeyim.
Çektim. Çektim vallahi çektim.
Bana geliyor, bana.
Kaç? C ile git. C ile git.
Lan oğlum kapıyı niye kapatıyorsun? Amına kodumun şerefsizi.
He's so fast.
Amına koyduğum ya.
He's so fucking old.
Oo,
Amına koyayım altıma sıçtım ya. Motherfucker.
take this photo.
Guys, where are we going?
Go, go to car, go to car.
Tuz var mıydı tuz?
Tuz var var, tuz var, tuz var.
Tuzu niye serpmedin abi?
Oğlum ne bileyim oradan çıkacağını.
Do you know the way? Do you know the way?
Bu reis niye böyle yavaş yürüyordu ya?
Bilmiyorum da gelin şey yapalım ya.
Oh.
Tuzlu yürütelim.
Come, come, come. Go, go, go to car. Hey nigga.
Oğlum ne oldu belli mi? MF açtınız mı?
Guys,
EMF örtmedi. EMF bende. Don't EMF.
EMF, EMF,
Don't, don't. I have, but don't sinyal.
no,
Don't sinyal. No.
not 5.
EMF don't sinyal. Not five.
Yeah, not five, not five.
Not five, not five.
Okay. Someone has the torch with violet,
Not, not frost.
Oğlum bu hayalet yeni gelmiş, ben size diyeyim ha.
the violet torch,
Müşteri
Yok, şöyle yapmıyor çocuk.
the one with
Ne yapıyor? Yok yok, bu hayalet yeni gelmiş. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
come back,
tuzun üzerine serperek abi sadece telsizle konuşuyor. Bir de deftere yazıyordur bu büyük ihtimalle.
the book spiritic,
Tuzu kapıların önüne serpeceksin.
spirits.
Az spirit diyor.
Sei qui?
Oğlum sekui sekui. O ne demek acaba lan?
Fransız mı bu gavat acaba?
Adı adı. Ruhun adı.
Oğlum Mark Clark lan ismi.
Sei qui? Quanti anni hai? Guys, he's there.
Abi şuralara tuz serpsene.
Nerede?
Kapı girişlerine bak şuraya.
Guys, come here, come here.
Oraya değil.
Tamam, iki hakkımız var.
Tamam şuraya da serp bir tane.
Nate, Nate, Nate. Okay, we finished. We finished. Go away, go away.
The book, guys, the book. There were written. So, frozen, temperature,
Deftere yazdı diyor.
Tamam.
box, and book. He's a demon.
Demon değil ya. Demon olmaz ama.
Demon.
Temperature not zero.
Not zero.
That,
Gelin gelin. Come come.
yeah, not zero.
Exit diyor, exit diyor, yürü. Allah'ıma kurban olayım.
Deftere ve telsiz var.
Defter ve telsiz mi var?
Aynen.
Ruh telsizi.
Hayalet yazdı.
Defter ve telsiz mi var? Deftere yazmadık ya.
Yazdı oğlum, yazdı dedi ya.
Ay, yazdı diyor ya. Yazdı ya.
Demon diyor ama bilmiyorum.
Almadık ki.
Bence Oni ya.
Sık saldırmıyor bir kere. Demon olamaz.
We must look camp. Hey bro, we must look camp. Going to scream.
What?
Going to scream. We must look camp, camp. We have camp. Have camp.
Kanıt kanıt.
Ne yapıyor?
Dur bakıyorum.
<coughs> Hayalet küresi mi arıyorsunuz?
Belki çıkmıştır kamerada. Bizim olduğumuz koridor da var sonuçta yani. Ne diyoruz?
Hey, talk to us.
What?
Spirit de olabilir ya.
Which?
Ondan mı bakacak şimdi gidip? Kararsız kaldım şu an.
Where is the salt? Oh,
So.
Demon değil. Ya Oni ya Spirit. Ama MF 5 olmadı.
let's go.
Gidelim diyor.
Yeah, let's go.
Bu ne işe yarıyordu?
O el şey, ha şey ışık.
Ben bir daha açalayım bakayım ne yapacak.
Ben de tuz alayım da bari.
Tuz yok, kalmadı. Oğlum çok fena fotoğrafını çektim ya. Yine kalktım çıplak.
Tütsüyü çakmakla mı yakıyoruz? Ne örüyoruz?
Çakmakla yakıyorsun aynen. Önce çakma alıyorsun.
Bir gerek yok ki. Tuz yani tuz istedi sadece.
Ya bunun amacı hayaleti azdırıp bizi şey ettirmek.
Şey gerek yok. Söyleme sen. İstiyorsanız nasıl deneniyor, deneyeceğim diyorsanız yapın.
Bekleyin lan.
Tamam gel bekliyorum. Söylesene beklesin. Nico.
Wait bro, wait, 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 wait.
Tamam geldim.
Wait, wait.
Bak C space yaptım, C shift yaptığında daha hızlı gidiyorsun. Aklınızda olsun.
Yok be abi, aynı ben.
Yok lan aynı değil.
Sen yerden git baktığın için öyle gözüküyorsun.
Orası mıydı? Burası değil miydi oğlum?
Gelin şu Nico'yu öldürttürelim amına.
Yok gerek yok. Yürümüş mü? Yürümüş. Atarım bak, acı atarım üstüne.
5, 5, 5, EMF 5. EMF 5.
Okey çık.
EMF 5.
Çık oğlum bak yakalayacak şimdi.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Atayım ben şu acı da. Daha hızlı koşarım belki.
Sağ taraf yanlış gidiyorsunuz.
Olmuyor. Come, come here.
Oğlum o nasıl bir EMF'ti ya?
Wait, wait.
Oni. Ghost is Oni.
Hey, hey. Gino, Oni, Gino, Oni.
Yeah.
Which one? Which one?
Oni.
Oni? Why?
<coughs>
Yeah, oni aynen.
Oni. Araba nerede?
Spirit box, the book, spirit box book, and EMF.
EMF 5.
So is an Oni. Yep.
Oğlum çok...
Buralara niye giriliyor lan?
Bizim araç nerede kaldı aga?
Come here, come here. Come here, come here, come here.
Bana kamyon deme. Sen misin şu delikanlı fotoğrafını çekeyim bir.
Ne diyorsun lan?
Buradan değil mi oğlum yol?
Yok oğlum abi buradan da giriş var.
Hayda.
Oğlum bizi yanlış yere mi götürdün sen? Gel gel, nereye gidiyorsun? Girme oradan.
Niye? Çıkıp buradan.
Öptüreceğim şimdi. Öptüreceksin kendini.
Oradan yine öptürüleceğiz. Öptürülmeyeceğiz mi?
Arkadan belki dolanmaya yer vardır ya. Lan yemin ediyorum bu kadar şanssızlık olamaz ya.
Biz giriyoruz içeri hadi.
Gel gel. Dur bekle ya acık. Az bir dur. Zaten geriliyorum.
Talk to us. Fucking idiot. Talk to us.
Konuşma lan hıyar.
Lan oğlum sus lan.
Hey God, come here. Come here, fucking idiot.
Furkan'ı yakala Furkan'ı.
Ebeğin amı.
<laughs> Baba bak kapıyı da kapat. Oğlum oradan şey yokmuş lan, dön şey yokmuş yani, gidiş yokmuş. Bizim kamyon da kamyon ha.
Neden bu ağaçların hepsi kesik amına koyayım?
Sonbahar.
Çünkü seni daha iyi görebilmek için.
Yakayım da şu okulu. Oğlum oğlum.
Dayı tuz üstünde yürümedi ya. O kötü oldu. O ne dediniz değil mi?
He he.
Tamam.
Evet.
Sonra sıkıntı çıkmasın bak.
İnşallah onu izle.
İnşallah o nedir yani. Hadi bakalım.
O ne?
Evet o ne be. Kemik bulamadık. Sigortadan para alamamışız.
Öldü mü kız oradan paralıyorsun?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Öldün mü abi bilmiyor musun?
Geçen iyi sakal yaptı geçen el.